Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki yaprakları çok güzel. Döngelleri de çok güzel. Şöyle hepsinin beş tane bıyığı var. Çok güzeller. Normalde bu bizim bu biraz geç oluyor. on ikinci ayda falan oluyor ama bu sene erken olmaya başladı. Böyle arada bakın şöyle koparıyorum, şu olmuş. Ee, şöyle çok güzel, böyle sulanmış bile iyice. Bakın böyle içi böyle oluyor. Bunun yenmesi için içinin böyle olması gerekiyor. Böyle olgunlaşması gerekiyor. Böyle sulu sulu çok güzel. Bakın böyle. Ben çok seviyorum ama. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, her gün böyle geliyorum e, döngelin dibine. Normal ismi döngel. E, muşmula diyor bazı e, yörelerde ama muşmula değil bu. Döngel, biz de biz hatta diyoruz ki töngel. Gerçek ismi töngel yazdığın zaman yanlış çıkıyor zaten. Döngel ismi doğru. E, her gün geliyorum bunun böyle dibine, buradan şöyle olgunlaşan döngellerden, yani bizim yöremizin söyleme şekline göre döngellerden böyle gelip yiyorum. Çok güzel olmuş, böyle olgunlaşmış. Ee, çok lezzetli, çok sulu. O kadar güzel ki böyle rengi. Çok güzel.
Hatta bu yapraklar dökülecek. Bu, e, bu sene erken oldu. Normal on ikinci ayda oluyor. Bu geç oluyor. Biz buradan e, aldık fidanını diktik. E, geç oluyor normalde on ikinci ayda oluyor ama bu sene havalar güzel olduğundan herhalde erken olmaya başladı. Böyle ben yiyorum zaten. E, evde <laughs> benden başka yiyen yok bunu. Bunu da ben de çok yiyemiyorum. E, tansiyonumu yükseltiyor benim. Böyle topluyoruz. Her sene böyle arkadaşlara veriyoruz. Böyle görüldüğü gibi. Bahçenin son hali. Şurada e, kiraz ağacımız vardı, onu kestik. Dut vardı, onu kestik. Böyle taflan var. Burada fındık var. Bu fındığı da buradan kaldıracağız. Ee, birisi var, fındık fidanı istedi. Ona vereceğiz fidanlarından. Ondan sonra birkaç tane de öbür bahçemize götürüp dikeceğiz. Bunu buradan kaldıracağız. Böyle grill bacamızda böyle yapılacak artık ilkbahara doğru. İyice çatladı yani böyle buralardan. Aslında ilk yeni aldığımızda çatlattık bunu, bilemedik. İçinde çok ateş yakınca böyle birdenbire çatladı. Yani yeniyken çatladı. Eskidikçe de çatlakları büyüdü. Şimdi burada üzümler var. Hmm. Gördüğünüz gibi. Şöyle elimde döngel oldu. Şöyle döngeli de sileyim elimin. O kadar güzel kokuyor ki bu kokulu üzüm. Çok güzel kokuyor. Böyle. Ama bunu da yiyen yok. Arada ben geldim birkaç sefer yedim. Hatta böyle daha yeşilleri var bunlar. Ne zaman olacak? Olmayacak çünkü. Böyle. Şuraya doğru. Böyle kalanlar. Geçen sene suyunu yapmıştım. Bu sene yapmadım. Bu sene dut suyu çok yaptım. O yüzden bundan yapmadım. Zaten fazla da yoktu. Şimdi gel gelelim bu tarafıya. Burada bir tane armut vardı. Onu da kestik. Bu da kızılcık çok güzel oluyor ama biz Türkiye'deyken oluyor. O yüzden hep yere düşüyor. Bu da incir, hala incir var ağaçta. Hala incir var, hala. Bakın. Güzel de yumuşamış. Küçük ama güzel olmuşlar. Şöyle tepede çok var.
Yine böyle burada da incir var. Bu da yumuşamış. Artık inciri çok yediğimizden bıktık herhalde. Artık daha yüzüne bakmıyoruz. Çok da verdik sağa sola. Şimdi e, kış meyvelerinden hurmayla döngel kaldı. Bu da hurmamız. Bu sene bunu budamıştık ilkbaharda. Böyle biraz gövdesi güçlensin diye çok dalı vardı. Ama yine de güçlenmedi böyle. Yine de güzel hurmaları var. Çok güzeller olmuşlar. Kamerada sarı gözüküyor aslında, çok güzel kıpkırmızı. Bunun yapraklarına bayılıyorum ya, rengine o kadar güzel ki, çok güzel rengi var. Evet böyle. Erik de yapraklarını döktü. Şimdi biraz sonra buraları Metin Bey temizleyecek. Yine burada incir ağacı. İncirlerimiz artık kuşlar da gelmiyor. Dün de söylüyordum Metin Bey'e. Kuşlar gelmiyor artık, gelip de yeseler diye. İncirleri gitti. Göçmen kuşlar bir hafta falan böyle bunlardan yediler. Şöyle bakın olmuş yumuşacık. Hatta şöyle bir tane koparayım. Şöyle size göstereyim. Bakın. İçine ne kadar güzel. O kadar tatlı ki. Çok güzel. Böyle. Şunun güzelliğine bakın. Bu kadar güzel mi olur insan ya? Bu kadar mı güzel olunur? Bu da böyle. Ee, ismini unuttum. Neydi bunun ismi? Bir ismi vardı. Böyle yapıyorsunuz. Yani bu yanından geçerken çok güzel kokuyor zaten. Bir de böyle yapıyorum ben. Kokluyorum, çok güzel kokuyor. O kadar güzel ki böyle şey gibi. Hmm, yayla, bizim yaylalarımızın yayla çiçeği vardır. Onun gibi kokuyor. Çok güzel. Bu arada Metin Bey çalışıyor. Evin dışları boyanacak. Evimizin dışı boyanacak. Böyle orada delikler vardı. Oraları kapatıyor.
Buraları süpürecek, tamam mı?
Tamam, süpürün.
Tamam burayı.
Tamam mı orası?
Tamam tamam.
Evet.
Bitmiş. Yok.
Good. Böyle.
Üzümleriyle birlikte Metin Bey üzümü kesmiş.
Ha?
Ben içeri gider gitmez kesmiş üzümleri.
Hı?
Evet, az önce bu üzümler burada duruyordu. Asılı yerinde duruyordu. Ne olmuş? Nereye gitmiş?
Ha, ha.
Hani topladın mı?
Oraya, ha, ha, oraya gitmiş.
Ha. <laughs> Gözümün önünde üzümü görmüyorum. İyi, Allah'tan toplamış. Hmm. Şöyle. Bugün şey yapıyor. Sonbahar temizliği yapıyor. Döngellerin yapraklarını ellemeyeceksin değil mi? Yok, elleme onu.
Bakacağım.
Hayır hayır, onu elleme. Dudu elliyorsan elle. Dudun yaprakları da yukarıları yeşil. Aşağıları sararmış. Normalde böyle bu yaprakları Metin Bey tek tek topluyor. Ee, çünkü yeri temizleyecek ya. Aa, yere ne kadar döngel dökülmüş. Yaprağın büyüklüğüne bakar mısınız? Bunları böyle tek tek topluyor, yere atıyor. Ondan sonra makinayla eh, temizliyor. Sakın şeyi elleme. Döngellerin yaprağını elleme. Ben elleyebilirim. <laughs> Çünkü şeyler, töngeller dökülüyor yere. Dökülmesin, çok dökülmüş yere. Yine buraya bir sürü çalı yığıldı. Her sene bir sürü çalı yakıyoruz. Evet. Metin Bey dışarıda temizlik yapacak. Ben de içeride. İçeri gidiyorum şimdi.
Böyle harç yapıldı şöyle şuralara. O yüzden battı yerler. Evet, bu evin dışı boyanacak. Tek renk olacak. Zamanında böyle boyanmış. Ah, iki renk boyamışlar. Tabii renkler solmuş, kötü olmuş. Böyle şuralarda kötü olmuştu. Çünkü neden çatlamıştı? Ee, biz burayı aldığımızda aşağıdan şey olmuştu. Ee, boru, e, su borusu patlamış yerin altından. Ee, sonra onu belediye bilmiş işte, nasıl bildiyse işte bilmiyorum. Geldiler, eştiler altını. E, orayı yaptılar. Ne oldu? Zamanla böyle e, şurada çatlaklar oluştu evin duvarında. Oraları sıvadık. Evet, komple boyanacak. Ne kaldı ki indirmişsin aşağı.
Bakalım bu sefer ne oluyor mu?
Ne?
Maydanoz keselim ya.
Nane.
Hmm, işte.
Nane ne kadar güzel koktu. Hurmaları düşürme yere.
Koktu değil mi? Güzel koktu.
Çok güzel koktu.
Hı?
Hmm.
Ne bileyim ya.
Hep ilkbahar temizliği olmaz ya, biraz da sonbahar temizliği olur. Seradaki maydanozları toplamam lazım benim ya. Serada çok güzel maydanoz olmuş. Nane acayip güzel koktu. İncirin yapraklarını alacak mısın?
Alabildim alacağım.
He. Sarılarını al da yeşilleri zaten şey.
Ha?
Sarıları zaten hemen kopar diyorum. Yeşilleri de kalsın.